Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Hasan Ustam'la beraberiz. Hasan Ustam size yerini tarif etsin.
Dört Levent Otosanayi Sitesi, Aytekin Sokak otuz numara.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda aracımızın deri koltuğunda yırtık meydana geldi. Bu deri koltuğundaki yırtığı Hasan Ustamızın nasıl tamir ettiğini, ne kadar güzel yapıldığını size göstermek istiyorum. Şimdi videomuzu izlemek üzere sizi baş başa bırakıyorum. Evet, bugünkü videomuzda koltuk tamiri. Şu an aracımızın deri koltuğunda gördüğünüz gibi şöyle bir yırtığımız var. Bugün bunu tamirinin nasıl yapıldığını, işte koltuğu sökeceğiz. Aynı renginden bulursak boyası, e, renginden deriyi değiştirecek. Bulamazsak da e, bunun boyasının nasıl yapıldığının e, gösterimini size yapacağız arkadaşlar. Koltuklar yırtıldığında nasıl tamir ediliyormuş, siz de benim e, kanalımda bunu izlemiş olacaksınız. Şimdi yırtığın tamiri için ilk önce koltuğumuzu sökmemiz gerekiyor. Koltuğumuzu söktükten sonra deri döşememizi e, koltuktan e, çıkaracağız. Bunları size e, kısa kısa e, çekerek göstermek istiyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı, yorumlarınızı yazmanızı, like atmanızı, istediğiniz otomobille ilgili istediğiniz videoları çekebilirim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anda koltuğumuzu söktük. Ee, yapacağımız işlem deriyi koltuktan ayırmak. Sonra o kısmı tamir edip kendine rengine uygun derimiz yoksa boyamak. Öyle mi ustam?
Evet abi.
Şu an derideki çatlakları dolduruyoruz. Daha sonra boyama işlemi yapacağız. Şu anda koltuğumuzun tadilat işlemi bitti. Ee, şu anda yerine montaj yapıyoruz. Montajını yaptıktan sonra da size e, koltuğumuzu e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda koltuğumuz bitti. Montajı yapıldı. Gördüğünüz gibi koltuğumuzun buradaki yırtığından hiç eser kalmadı.